Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünkü konumuzun adı çevre uzunluğu, çevre uzunluğu hesaplama. Bu konu da çok zevkli, çok kolay bir konu. Yani sadece birazcık fazla toplama yapıyorsunuz. Yani yoksa çok fazla bir şey yok bunda. Şimdi geometrik şekillerin kenar uzunluklarının toplamına o şeklin çevre uzunluğu denir. Bakın mesela dikdörtgenin çevresini bulacaksanız dikdörtgenin kısa kenarlarını topluyorsunuz. Sonra uzun kenarlarını topluyorsunuz. Bu aslında dikdörtgenin size çevresini veriyor. Daha bir kısa yolla yapmak istiyorsunuz da isterseniz de uzun kenarla kısa kenarı toplarsınız, 2 ile çarparsınız. Bu da dikdörtgenin çevresinin kısa yolu. Evet, diğer bakın eşkenar üçgen var. Bir tane kenarı diyelim ki bir kutuysa çevresini bulmak için 3 ile kutuyu çarpıyoruz. İkizkenar üçgenin çevresini bulmak için ise iki kenarı da eşit olduğu için iki tane kenarının, yani iki kenardan eş kenardan bir tanesini 2 ile çarpıp yanına üçüncü kenarı ekleyebilirsiniz. Eğer geometrik şekliniz her bir kenarı farklı olan bir üçgense üçünü de toplarsınız. Geometrik şekliniz paralel kenarsa bakın karşılıklı iki kenarı eşit. Yani iki tane üçgen var, iki tane kare varsa üçgenle kareyi toplayıp 2 ile çarpabilirsiniz. Şekliniz kare ise bir tane kenarını 4 ile çarparsanız çevreyi bulursunuz. Şekliniz eğer herhangi bir yamuksa tüm kenarları topladığınızda çevresini bulursunuz. Şekliniz eşkenar dörtgense bakın dört kenarı da birbirine eşit olduğu için bir kenarını 4 ile çarparsınız. Yani aslında hepsinin kenarlarını tek tek toplayarak da bulabilirsiniz. Sadece daha kısa yapmak için iki tane ise 2 ile çarpıyorsunuz, 3 tane ise 3 ile çarpıyorsunuz. Şimdi gelin bakalım birlikte. Diyor ki mesela geometrik şekil çeşit kenar üçgen. Şekil olarak böyle olsun. Üçgen, kutu ve yıldız da kenarları. Kenar uzunluklarını nasıl bulurum? Üçgeni alırım, kutuyu alırım ve yıldızı ben şöyle yapacağım çocuklar. Yıldızla toplarım. Çevre uzunluğu nedir? Bakın kenarları bu şekilde. Kenarların uzunluklarını da gene üçgen, kutu ve yıldız şeklinde yazarız. İkizkenar üçgene bakalım. Bakın ikizkenar üçgende iki tane kenarı üçgen, üçüncü kenarı kutu. Çevresini nasıl bulurum? 2 ile üçgeni çarparım ya da diğer kenarı eklerim ya da hepsini de toplayabilirsiniz. Yani hiçbir mahsuru yok. Gelelim eşkenar üçgene. Eşkenar üçgenin kenarları üçgen, üçgen, üçgen verilmiş. Çevresini soruyorsa bir tane üçgenle 3'ü çarparsam çevreyi bulurum. Kareye bakalım. Karenin bir tane kenarı üçgen bakın. Üçgen, üçgen, üçgen. 4 tane kenarı var değil mi? Çevresi nasıl bulunur?
4 ile bir kenarı çarparsınız. Eşkenar dörtgen nedir? Eşkenar dörtgen adı üzerinde 4 tane eş kenarı var. Bakın. Yani kenarları üçgen, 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 üçgen. Çevreyi nasıl bulurum? 4 ile bir tane kenarı çarparım. Dikdörtgen çok çıkıyor çocuklar. Bakın bunu iyi aklınıza yerleştirin. Kenarları üçgen, üçgen, kutu, kutu. Çevreyi nasıl bulurum? Üçgenle kutuyu toplarım. 2 ile çarparım. Çünkü 2 tane var. Diğer şeklimiz neymiş? Paralel kenar. Paralel kenarda da karşılıklı kenarlar eşittir. Üçgen, kutu, üçgen, kutu. Bunun çevresi de gene üçgenle kutuyu toplayıp 2 ile çarpabilirsiniz. Son şeklimiz yamuk. Yamuğun kenarları üçgen, bakın burası, kutu, yıldız, kutu. Çevreyi nasıl bulurum? İki tane kutu var değil mi? Bunu farklı yapmış aslında birisini ama böyle yapmaması lazım. Neyse biz de birisini zaten küçük yaptık. O zaman diyelim ki çevresi de eşittir. Üçgen, kutu, yıldız ve diğer kutumuzu da toplayalım. Yani bunların hepsinin toplamı da birbirine eşittir. Çevresi bunların hepsinin toplamını verir. Evet, diğer sayfaya geçelim. Burada da çocuklar birimleri sayacağız. Bunu öğretmiştim ben size dersimizde. Evet, dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani uzun kenar kaçmış çocuklar? 8. Aşağısı da 8'dir. Burayı sayalım. 1, 2, 3, 4. Burası nedir? 1, 2, 3, 4. Bakın, yani dikdörtgenin çevresini nasıl buluruz? 8 ile 4'ü toplarım. 2 ile çarparım. 4, 8 daha 12, 2 ile çarparsanız 24. Bakın bunu bu şekilde 24 olduğunu yazarız. Bunların hepsini aynı şekilde yapacağız. Bir tane daha yapalım buradan. Rastgele seçelim bakın. Bunu yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Demek ki bunun çevresi neymiş? 30. Yani bu şekilde sadece sayı sayıyorsunuz çocuklar. Ama elinizi kaldırmamanız lazım. Elinizi kaldırdığınız zaman yanlış olur. Kaçırırsanız yanlış toplarsınız. Bakın bir tane daha yapalım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Demek ki bu da 26. Elinize renkli kalem alıp çok güzel, zevkli bir şekilde yapabilirsiniz. Bence birkaç kere yapın ki çocuklar eliniz alışsın ve kaydırmayın. Evet, bakalım diğer örneğimize. 187. sayfada birinci örneğimiz. Çocuklar diyor ki aşağıda verilen üçgenlerin çevre uzunluklarını bulalım. Bakın, eğer eşkenar üçgense bir kenarını bulurum değil mi? Bir kenarı 8. Eşkenar üçgen olduğuna göre çevresi nedir? Biraz önce görmüştük. 8 çarpı 3'ten 24. Buraya minik bir çarpı koyalım. Eğer çeşit kenarsa bakın üçü farklı farklıysa üçünü toplarım değil mi? 12, 13 artı 5 eşittir. Çevremizi yazalım. 30 santimetre. Yani bu şekilde verilen şeklin özelliğine göre yapabilirsiniz. Altta verilen paralel kenarların çevresini bulun diyor. Paralel kenarın özelliği neydi? Karşılıklı kenarları birbiriyle eşitti. Yani bu ikisi eşit. Yani burası da 12, burası da 18. O zaman ben paralel kenarın çevre uzunluğunu nasıl bulabilirim? Çevre eşittir. 12 ile 18'i toplarım. Bu bulduğum sonucu da 2 ile çarparım. Yani cevap 60 santimetre. Gelelim yan tarafındaki örneğe. Diyor ki gene bunun çevre uzunluğunu bulun. Burası da 10'dur, burası da 16'dır. Bakın aynı örnek. 16 ile 10'u topluyorum. 2 tane olduğu için 2 ile çarpacağım. Aslında çevresi nedir? 52 santimetre. Hep aynı şeyi yapacağız çocuklar. Çevrelerde bir tane de dikdörtgen yapalım. Dikdörtgenin çevre uzunluğu, kısa kenarı 6, diğer kısa kenarı artı, uzun kenarı 12, diğer uzun kenarda 12. Çevreyi sorduğu için bana çevre neydi? Kısa kenarla uzun kenarı topla, 2 ile çarp. Çevre eşittir 2 çarpı 18'den çevre eşittir 36 santimetre. Evet, dikdörtgenler de bu şekilde yapılır. Aşağıda verilen karelerin çevre uzunluğunu bulun diyor. Kare bütün kenarları birbirine eşittir karede. Yani her yer 12, 12, 12, 12. Çevre eşittir 4 tane 12'den 48'dir. Evet çocuklar, yani aslında bakın üçünü de yaptığınızda bunda da bakın çevre eşittir 41 çarpı 4'tür. Bunu da bu şekilde yaptığınızda sürekli eliniz alışır aslında. Yani bir bakarsınız ki bir zaman sonra karenin çevresi zihninize yerleşmiş, dikdörtgenin çevresi zihninize yerleşmiş, hepsi zihninize yerleşmiş olur.
Evet, gelelim diğer örneklerimize. Bir eşkenar üçgenin çevresi karenin çevresine eşittir. Bir tane eşkenar üçgen çizelim. Bakın, bunun çevresi karenin çevresine eşitmiş. Karemizi de çizelim. Karede de tüm kenarlar eşittir, değil mi? Çizelim, eşittir. Eşkenar üçgenin bir kenarı 16 santimetre olduğuna göre, bir tanesini vermiş bakın, 16 santimetre, 16 santimetre, 16 santimetre olduğuna göre karenin bir kenarı kaç santimetredir? İkisinin çevresi eşit. Önce ben üçgenin çevresini bulayım. 16 çarpı 3'ten üçgenin çevresi 48 santimetre. Aynı 48 santimetre karenin de çevresi olduğu için, yani karenin çevresi de 48 olduğuna göre karenin bir kenarını bulmak için 4 tane kenarı olduğu için 48'i 4'e bölersem 12 santimetre aslında karenin birer kenarıdır. Evet, bu örneğimizde bu kadar. Gelelim diğer örneğimize. Aşağıda verilen şekildeki dikdörtgen eş karelerden oluşmuştur. Dikdörtgenin uzun kenarı 15 santimetre olduğuna göre boyalı karenin çevre uzunluğunu bulalım. Dikdörtgenin uzun kenarı 15'miş. Çocuklar bakalım şimdi dikdörtgen bu 1, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu uzunluk 15'miş. Peki bu 15 aslında 5 tane çizgiyi kapsıyor değil mi? Yani 15'i ben 5'e böldüğümde bakın, buralar bakın 5 tane. 5'e böldüğümde 3 santimetre değil mi? Yok, uzunluk vermemiş. 3 birim. Demek ki aslında buralar 3, 3, 3, 3, 3 değil mi? Peki bunlar kare olduğuna göre altlarda 3 değil midir? Çünkü hepsi kare. Bakın her yeri yazdım. Bana ne soruyor? Boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu. Ha, boyalı bölge şurasıydı. Bunun çevresini sorduğuna göre buralar da 3'tür aslında değil mi? Tüm çevre ne olur? 4 çarpı 3'ten 12 olur. Evet. Şimdi devam edelim. Benzer örneklerimizi öğrencilerimiz kendileri yapabilirler. Aynı tarzda yapıyoruz. Bakın bu da çok güzel bir soru. Diyor ki aşağıdaki şekil kare ve eşkenar üçgenden oluşmuştur. Eşkenar üçgenin çevre uzunluğu 24 santimetre ise tüm şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi eşkenar üçgenimi ben hemen bakın göstereyim size. Burası eşkenar üçgen. Çevresi 24'müş. Çevre 24 santimetre. Eğer bura 24 ise bu kenarların üçü birbirine eşitse 24'ü 3'e böldüğümde aslında ben bir kenarı bulmuş olurum değil mi? Bakın bir kenar 8, 8, 8. Şimdi gelelim Karemize. Karenin bir kenarı 8 olduğuna göre, tüm kenarları da eşit olduğuna göre buralarda 8, 8 değil midir? Evet. Peki bize ne soruyor şimdi? Tüm şeklin çevresi. Bakın bunu ben mesela pembeyle göstereyim tüm şekli. 1, 2, 3, 4, 5. Tüm şekil aslında bu pembe yer. Yani 8'i neyle çarpıyorum? 5 ile. Çünkü 5 tane 8 var. O da 40 santimetredir. Evet arkadaşlar. Bu sorumuz da bu şekilde yapılıyor. Devam edelim. Aşağıda, evet, biraz daha büyütelim. Aşağıdaki şekil 3 tane eşkenar üçgenden oluşmuştur. Boyalı eşkenar üçgenin çevresi 48 santimetre ise şeklin, bakın burada şeklin dediği tüm şekildir. Her zaman şeklin tüm şekil demektir. Tüm şeklin çevre uzunluğunu bulunuz diyor. Şimdi gene eşkenar üçgeni şöyle pembeyle gösterelim. Pembemiz seçili bakın. Burası eşkenar üçgenmiş ve çevresi 48. Üçü de birbirine eşit olduğuna göre çocuklar 48'i 3'e böldüğümde 16. Yani aslında üçgenimden bu üçgende bir tane kenarım 16. Peki diğerleri de eşit olduğuna göre şuralara da 16, 16 diye yazabilirim değil mi? Bu üçgenler birbirine eşit üçgenler olduğuna göre o zaman tüm kenarlarda 16. Bakın buralarda 16, burası da 16. Hepsini buldum. Şimdi tüm şekil diyor. Yine tüm şekili sarıyla göstereyim bu sefer. Bakın aslında şöyle istiyor benden. Bunları toplayacağım ya da çarpacağım. Kaç tane var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Aslında 5 tane 16 var değil mi? O da 80 santimetre. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Bir paralel kenarın, evet demek ki ben bir paralel kenar çizeceğim. Bir paralel kenarın, şöyle çizelim küçük bir tane. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının 3 katıymış. Buna göre çevresi 32 santimetre ise uzun kenarını bulalım diyor. Çocuklar bunu kutular yardımıyla yapabiliriz. Diyor ki uzun kenarı kısa kenarının 3 katı. Yani kısa kenarını hani biraz önce yapmışlardı ya kutu. Biz de yapalım. Kısa kenarlar kutu, uzun kenarlar bunun 3 katı olduğu için buralar 3 tane kutu. Eşit 3 kutu. Yapalım. Peki tüm çevre kaçmış? 32. Yani kaç tane kutu 32? Bakın 3, 6, 7, 8 tane kutu değil mi? 8 tane kutu aslında 32. 8 tane kutu 32 ise ben bir tane kutuyu 32'yi 8'e bölerek bulurum. 4 çıktı değil mi?
Yani bir kutu 4. O zaman bana neyi soruyor çocuklar? Bir kutu 4. Bakın kısa kenar 4. Uzun kenarda 3 tane 4 olduğuna göre 12. Bana uzun kenarı soruyor. Yani uzun kenarım aslında kısa kenarımın kaç katıydı? 3 katı olduğuna göre 3 kere 4 12'dir. Evet, bu da böyle kutularla yapılan bir soru. Bunu zihninizden de yapabilirsiniz çocuklar kat olarak. 3 kat, 4 kat bu şekilde de yapabilirsiniz. Kat problemi şeklinde. Evet, gelelim buradaki kareli soru. Bakın bu da çok güzel, bulmaca gibi bir soru. Diyor ki aşağıda verilen karenin bir kenarı 20 santimetredir. Hemen yazalım. Bir kenarı 20 santim. Bakın 20, 20. Ben şunu azıcık alalım. Şuraya da bir 20 koyalım. 20 santim. Karenin içinden şekildeki gibi eşkenar üçgen kesiliyor. Demek ki bakın pembeyle gösterelim. Şu bir eşkenar üçgen. Yani şuralar hep birbirine eşit. Bu kesilip atılıyor. Yani aslında mesela şurası da 20 idi değil mi? Karenin bir kenarı olduğu için. 20. Bakın oraya kesilip atıldı. Eşkenar üçgen olduğuna göre o zaman buralar da 20 değil midir çocuklar? Bakın 20. Diyor ki boyalı bölgenin çevresinin uzunluğu. Aslında boyalı bölge bakın şu sarıyla gösterdiğim yer değil mi? Burası. Bize burayı soruyor. Biz 20'lerimizi toplayalım. Bakın 20'leri biliyoruz. 20, bakın bu bir 20, bir de bu 20. Sırayla hem yazayım hem çizeyim. Bir de bu 20 var. 3 tane oldu. Bu da bizim şeklimiz. 4 tane oldu. Bir tane de burada var. 5 tane oldu. Bakın kaç tane 20'miz var bizim? 5 tane 20'miz olduğuna göre cevap nedir? 120 santimetre. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar.